Bu yıl kırk birincisi düzenlenen Abdal Musa Sultan'ı anma etkinlikleri başladı. Ülkenin dört bir yanından vatandaşlar Abdal Musa Sultan'ı anmak için Elmalı'ya geldi.
Bugün Elmalı'mızın Tekke Köyü'ndeyiz. yirminci Uluslararası kırk birinci Ulusal Abdal Musa Sultan'ı anma etkinliklerinde canlarımızla bir aradayız. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak derneğimizle işbirliği halinde söyleşiler, paneller ve konserlerle canlarımızla bu coşkuyu yaşıyoruz.
Panelimizin temel amacı akademisyenleri, yazarları bir araya getirdiğimizde yeni bilgiler öğreniyoruz. Bilgilerimizi tazeliyoruz. Abdal Musa yaklaşık yedi yüz yıldır bu topraklarda Alevi Bektaşi kimliğinin bir hazine varlığıdır.
Çok şeyler başarmış. Burayı Türkleştirmiş, İslamiyet'e kazandırmış bu toprakları. Onun da bu kültürünün yaşaması gerekir. Tabii bunlar da özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımızın büyük emekleri var.
Közüm tozup gider.
Gönlümde hep buraya gelmek vardı ama konserle böyle bu şekilde istediğimin beş katı bir şekilde olacağını hiç tahmin edemiyordum. Çok mutlu oldum. Burası bizim için çok kutsal bir yer, bizim değerimiz.
Burada olmaktan çok mutluyum. Pirin huzurunda olmaktan çok mutluyum. Kendimi çok şanslı hissediyorum bu anlamda.
Kendi kültürümü yansıttığım için gerçekten onur verici, mutluluk verici bir şey.
Yıllar önce yine rahmetli babamla geldim ve bir gün buranın sahnesinde türkü söyleyeceğimin hayali vardı içimde. Geçen sene bu hayali gerçekleştirdim ama böyle bir ukde kaldı içimizde hepimizin. İlerleyen yıllarda da inşallah bizden sonraki nesiller de yetmişinci, sekseninci, yüzüncü yıllara kadar devam etsin. Hem etkinlik yürüsün hem örfümüz, erkanımız yürüsün isteriz.
Çok iyi geçiyor. Çok memnunuz, Allah razı olsun. Rüyamda da Abdal Musa'yı bir gördüm. Ondan her sene geliyor.
Tekkemizin bu geleneği, bu göreneklerimizin devam etmesi çok iyi.
İnşallah uzun sürece yine devam eder böyle geleneklerimiz. Hiç eksilmeden aynı hızıyla aynı şekilde.
Etkinlikleri için özellikle İtalya'dan buraya geldim. Bu sene daha güzel olmuş.
Eski haliyle yeni hali çok farklı, çok güzel. Muhittin Başkanımızın işi rast gelsin, Allah yardımcısı olsun. Başımızdan eksik gitmesin.
Ardıçlar boy vermiş.
BüyükşehirÇalışıyor, AntalyaKazanıyor.